Merhaba, ben Ahmet Süha Koçel, Adler Fakülte lideriyim. Koçluk benim hayatımda büyük bir etki yarattı. Bunun da e, en güzel açıklamasını koçluk değişim demektir sözcüğüyle görebiliyorum. Koçluk eğer bir değişim yaratıyorsa, eğer insanlarda bir fark yaratabiliyorsa, kalıcı ve fark edilebilen bir değişim yaratıyorsa o zaman değerli bir koçluktur. O bakımdan yaptığımız koçluklarda ve verdiğimiz eğitimlerde bizim sloganımız değişim yaratan koçluk iyi koçluktur. Değişimin ilk adımı farkındalıkla başlıyor. Koçlukta çalıştığımız en önemli konulardan biri farkındalık. Fakat farkındalık maalesef çok iç, içi boşaltılmış bir e, kavram oldu. Biz koçlukta onun içini dolduruyoruz. Farkındalığın içini nasıl dolduruyoruz? Mevcut durumun farkında olmakla, gelecekte varmak istediğimiz hedefin farkında olmakla, değerlerimizin farkında olmakla, güçlü yanlarımızın farkında olmakla ve en sonunda da yaşam amacımızın farkında olmakla dolduruyoruz. Koçluktaki farkındalıktan sonraki ikinci adım, hayatta yeni seçenekler ve yeni seçimler yapabileceğimizin farkında olmaktır. Seçeneği olmayan insanlar kendilerini güçsüz ve aciz hissediyorlar. Koçluk sırasında fark ettiğimiz ve ulaşmaya çalıştığımız nokta, insanların seçeneklerinin olduğunun farkında olarak seçeneklerin içinde seçim yaparak yollarına devam etmeleridir. Seçim yapabilen insanlar güçlü insanlardır. Kendi iradesiyle hareket edebilen insanlardır. Üçüncü adımda farkındalığı artmış ve seçeneklerini fark etmiş olan insanların özgüvenle yollarına devam etmesidir. Koçlukta bu üç adımın her koçlukta ve her insanla mutlaka takip eder ve yerine getiririz.